Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dükkanımızı tanıtıyoruz. Bunlar köstek gruplarımız arkadaşlar. Bunlar zokalarımız. Bu şekilde bunlara özel çalışıyoruz. Bunlar karagöz, mercan, eşkina zokalarımız. Pirçol zokalar. Bunlar zoka gruplarımız arkadaşlar. Jikler, rapalalar. Ben şöyle alayım. Bunlar yemli gruplar. Bu üst kısım çapari kösteklerimiz. Bu şekilde. Ben size şu imalat kısmını biraz e, bahsini etmek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde demirler çalışıyorum. Bunlar Ege'ye has çalışıyoruz. Bunlar toriklerde kullandığımız mavrukalar. İğneler yedi sıfır. Köstekler bir nokta yirmi. Bu şekilde daha büyük sinarit ofroz avlarında, akya gibi büyük balık avlarında çalışıyoruz bunları da, mavrukaları. Bunlar jiglerimiz arkadaşlar. Bu jig asistlerini ben kendim yapıyorum özellikle. Şu şekilde. Ee, şu an bunlar yüz gramlar. Bunlar altmış gramlar. Bunlar asist altlarına kullandığımız üçlü çarpmalar. Gerçi elimizde az kaldı. Bunlar da asistlerim. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle. Bunlar dolgu uç kamışlarımız. Bunların boyları bir metredir. Bunları teknelerden sırtı avlarında kullanmak için hazırlıyoruz. Özel paslanmaz uçlar. Üzerinde e, ziliyle birlikte ben e, şu şekilde size bir görsel alayım. Bu şekilde arkadaşlar bunlar. Şöyle alayım. Bunların özelliği şu. Bu aparatları küpeşteye monte ediyoruz. Küpiş, e, küpeşteye monte ediyoruz. Bunları her amaçlı kullanabiliyoruz. Lüfer avlarında, palamut avlarında, torik avlarında, yemli, zargana. Özellikle karşılıklı takıyoruz ya sağlı sollu. İkişer adet de kullanabilirsiniz. Yemli isterseniz minkota'da, isterseniz çapadaki avlarınızda kullanabilirsiniz. Dip takımlarınızda. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar hazırlamaya başladık. Onun e, bir üretimini yapıyoruz inşallah. Tabii tekne takımcısı olduğumuz için bunlar da bizim gerekli malzemelerimiz. Bu şekilde bizim burası imalat bölümümüz. Şu an örneğin e, canlıya çalışıyorum. Sardalya, ibrişim bağlama. iki sıfır Chanel iğneler kullanıyoruz bunlarda. Bu şekilde arkadaşlar burası bizim imalat bölümümüz.
Bunlar artık fır döndüler, klipsler falan. Şu bölümü yeni hazırladık. Bunlar da sazana ait. Yayın takımları, sazan takımları, bizde bu hobi de var. Biz kendi e, usullerimizle, kendimiz avlandığımız şekillerle bunları şu şekilde özel yaylı, hamurlu takımlar yapıyorum. Bunlar da özel yayınlar için. Tabi bunlar çok dayanıklı, kalın e, ip örgü misinalarla kullanılan takımlardır. elli yüz kilodan bahsediyoruz. Yani balığın büyüklüğünden o şekilde dayanabilir takımlardır. Bunlar komple sazan arkadaşlar. Bunlar da e, yemliler yapıyoruz köprüden, teknelerden bu şekilde. Şimdi bu gruplar örneğin bunlar kalamar zokalarımız. Bunlar şakşak yemlerde kullandığımız. Bunlar uzun olta. Bu şekil kullanıma hazır şekli haline getiriyoruz. yüz metre misine kullanıyoruz. Hakiki mantardır. Evalarımız da var. Şimdi arkadaşlar buralar yemli. Bunlar mezgite özel hazırlıyoruz. beş numarayı neden yapıyoruz? Şunlar mezgit takımlarımız. Mezgit malum yemi yuttuğu için sıkıntı çıkartıyor. Biz de onları büyük olarak iğneden hazırladık. Bunlar istavrit gruplarımız. Bunlar da yine aynı tekneden beşli, yedili, sekizli, onlu olarak hazırlıyoruz. beşli bir seksen beş, işte yedili iki on gibi tekne kamışlarına uygun. Bunlar istavrit kösteklerimiz arkadaşlar. Yine aynı boğaz, köprü, kıyı olarak hazırlıyoruz. Bu şekilde bunlar da kösteklerimiz. Bunlar çinakopa yaptım arkadaşlar. iki numara yine otuz köstek. Tabi bu sene çapariye yemedi. Birazcık ağırlıklı olduk. Olsun, balık var ya, şükürler olsun, o da oluyor. Şimdi bu grup dediğim gibi arkadaşlar, bunlar sim olarak, kıyı boğaz olarak hazırlıyoruz. Zaten üzerinde belirtiyoruz. Boğaz çaparilerimiz, köprü çaparilerimiz, tekne çaparilerimiz. Bunlar da tüylerimiz. Beşli, yedili, onlu olarak onları da hazırlıyoruz. Bunlar kas tüyü, ibrişim bağlama. Bunlardan e, özellikle köprüye bu şekilde kas tüyleri yapıyorum. Yedili. Boğaza hazırlıyoruz. Yine yedili kas tüylerinden. Yemli takımlarımız. Bunlar çinekoplar arkadaşlar, tüyler. Bunlar da sim. Bunlar da kıyı. Bunlar yemlilerimiz. Şöyle alayım. Şimdi arkadaşlar bu e, bizim demirli bölümümüz. Bunlar zokalarımız. Yine tabi klasik sistem. Kırlangıç kaşıklarımıza devam. Bunlar mavrukalar, çift hırsızlı.
Şu şekilde e, çift bağlamalı mavrukalar da hazırlıyoruz. Ben size şöyle bir de görsel alayım arkadaşlar. Dükkanı bu şekilde. Bu arada ben e, Küçükçekmece Sefaköy'deyim. Metrobüse yakınız. E, bayram geçsin inşallah. Çayımız çorbamız. Buyurun, herkesi bekleriz. Biz her türlü fikre açığız, bilgiye açığız. Kimseden bir şey kıskanmıyoruz. Öğrenmek isteyen arkadaşlarıma da yardımcı olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.